Açtın mı? Kayıtta mı? Elektronik tek tabanca ile krom kaplama sistemleri. Yüzeyi güzel gene pürmüzledik. Ön yıkamasını yaptık. Şimdi suyla açma var mı yok mu diye bakıyoruz. Bazı arkadaşlar soruyor detayları niye göstermiyorsunuz diye. İşlem biraz daha uzun sürüyor. Pürmüzün soğuması, soğuduktan sonra köpükle yıkaması. Evet. Yıkama işlemimiz bitti. Tabancamızı bırakmadan direkt aktivatör modunu alıp her yerine aktivatör sıkıyoruz. Evet, aktivatör işlemi bittikten sonra tekrardan su modunu alıp yüzeydeki asidi temizliyoruz. Aktivatörden sonra ne kadar güzel yıkarsanız, asit ne kadar mukavemetini kaybederse o kadar hatasız krom alırsınız. Evet, yüzeyi yıkadıktan sonra su modumuzu kapatıp krom modumuzu açıyoruz. İki kimyasalımız geldi. Yüzeyi kaplıyoruz. Evet, yüzeyimiz kaplandı. Biraz daha devam ediyor ki gümüşümüz daha fazla düşsün. Kullanmış olduğum tabanca elektronik tabanca, kompresör sistemi gerektirmeden krom yapabiliyorsunuz. Evet, yüzeyimiz krom tamam. Krom modunu kapatıp su modunu alıp yüzeydeki tortuları, asitleri temizliyoruz.
Evet, jantımız hazırlandı. Kapatıyoruz. Elektronik tek tabanca ile krom kaplama sistemleri. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Takip ettiğiniz için teşekkür ederim.